Şimdi bak. Bunları baban sana hazırlamış. Yiğit bugünlerde dinozorları çok seviyor, değil mi? Evet.
Ben de seviyorum.
Evet, çünkü şimdi bir sürü dinozor kitapları aldık biz. Şimdi bugünkü etkinliğimizi de onun için dinozorlarla yapıyoruz. Burada kaç tane dinozor var Yiğit'ciğim? Say bakalım, koy üstüne bir tane. Buna benzeyen dinozorun var mı senin?
Baş, baş,
Tamam, bu. Kaç tane oldu bu?
iki, bir tane,
Bir tane. Bir tane. O zaman ne yapacağız? Burada bir hangisi? Bak bu bir.
bir.
Evet, şimdi sen o birin üzerini karalayacaksın, boyayacaksın. Evet, harika oldu. Peki burada kaç tane dinozor var? Sayalım.
Ama ben bunu istiyorum.
Tamam. Sayalım. 1, 2. Evet, o da 2. Doğru yaptın. Aa, senin yeşil bir dinozorun var mı Yiğit?
Bak.
Hepsini karalamıyoruz ama sadece 2'yi karalıyoruz. Tamam mı? Bu 2'yi burayı karaladık şimdi. Yeşil dinozor nerede? Bana yeşil dinozorunu göster bakalım.
Tamam.
Öbür sayfaya geçelim bakalım. Öbür sayfada nasıl etkinliklerimiz varmış. Neyse, üsttekilerle alttakileri birleştireceğiz.
Bu.
Hayır, buradakilerle, bu resimdekilerle eşleştiriyoruz. Bak burada örnekte yapmış. Şimdi bu dinozorun yavrusu buymuş. Ne yapmış? Buradan böyle gelmiş, buraya girmiş. Şimdi sen bana eline göster. Eline göster hangisi olduğunu. Evet, bunun annesi hangisi peki? Annesini bul bunu. Bu üstte annesini bul bakalım bunun. Dinozora iyi bak. Bunun annesi hangisi olabilir sence? Buna benzeyen hangisi? Onu nereye yapıştıracağım? Yiğit, yaptığın dinozor etkinliklerini bana bir gösterir misin? Aa, başka ne yaptın? Onu da yaptın, evet. Bu hangisinin gölgesi? Dikkatli bak. Hangisini bak? Bunun kanatları var, uçuyor. Hangisinin gölgesi olabilir o? Evet. Bu bak.
Şurada.
Hadi bakalım. Şimdi bunu bul bakalım. Bu hangisinin gölgesi olabilir? Şöyle üstüne, şurasına, üst taraflarına yapıştır. Tamam mı? Buna sür, buna sür. Bunun arkasına sür. Evet. Yapıştırıcıyı arkasına sür. Ne yapıyorsun?
Işık tutuyorum.
Bakayım ışığına. Işığına bir bakayım. Ay, çok güzel oldu çadırın. Ben de gelebilir miyim? Tamam.
Tamam, geliyorum ben de. Oyuncak getireyim mi? Kitap getireyim mi? Ne istersin?
Hadi dur
Dinozor kitaplarını istiyorsun. Tamam dinozor.
Hadi dedi size bunu obupa.
Unutmayayım, tamam. Hepsini alıp geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Hı, bekle beni.
Tamam bekliyorum. Hadi bir şey için.
Efendim. Ne eksik? Hı? Hı, gir sen. Gir içeriye. Gir, vereceğim ben sana. Al kitaplarını da al. Hı. Tamam.
Niye?
Hı.
Niye? Size bunu neden içmedin?
Neyi?
Bunu okumuşsun.
Okurum, tamam, geliyorum, dur.
Hadi oku.
Tam oraya otur, geliyorum. Dur.
Yes. Yes.
Tamam, okuyorum şimdi, hazır mısın? Baştan, evet. 65 milyon yıl önce dünya nasıl bir yerde? Daha önce hiç görmediğin devasa canlılarla dolu bir yerde. Bazıları o kadar büyüktü ki onların yanında, efendim, evet orası yanardağ.
Öyle. Öyle. Bu ne?
Onların yanında biz karınca kadar küçücük kalabilirdik. Kimisi koşar, kimisi uçar, kimisi yüzer. Renkli şekilleri ve boyutları çeşit çeşit, kimi kocaman bir ağacın yapraklarını bitirecek kadar ot yemeyi sever, kimisi ise et yemeyi sever. Peki bu devasa dinozorlar dünyaya nasıl geldiler? Tıpkı kuşlar gibi yumurtalardan çıktılar. Kimisinin yumurtası tavuk yumurtası kadarken kimisininki futbol topu kadardı. Anneleri onları bazen kumun içinde, bazen de yaprak ve dallarla örtülü yuvalarında bırakıyordu. Yumurtaların sıcak tutmak ve korumak için yuvalarını sık sık ziyaret ediyorlardı. Dünyanın en uzun boylu dinozorları Sauropodoslardı. <laughs> Okuyamıyorum bak, söyleyemem isimlerini. Boyunları o kadar uzundu ki en yüksek ağaçların tepesindeki dağlara kadar
Bebeği uyuyor oldun.
ulaşır ve afiyetle yerlerdi. Bu dev dinozorlar dünya tarihinin en büyük kara canlıları arasındaydı. Bazı dinozorlar en ağır filden bile daha ağırdı. Bu yüzden yavaş yavaş yürür, uzun mesafeleri aşarlardı. Onlar yavaş ama azimli gezginlerdi.
Suda yüzenler bunlar da, suda yaşayanlar. Bundan 65 milyon yıl önce yaşamış bu devasa canlıları bir müzede ziyaret edebileceğini biliyor muydun? Kemiklerini, ayak izlerini, yumurtalarını, hatta belki devasa bir maketini de görebilirsin. Biz gideceğiz seninle değil mi anneanneciğim? He? İstanbul'a gidince gideceğiz değil mi? Dinozor müzesine. Evet. Dinozorlar nasıl yok oldular? Meteor yağmurları oldu. Ağzından çıkar onu.
Niye mi doyamıyordu?
İşte gök taşları düştü. Yangınlar oluştu. Her yer yangın, her yerde yangın çıktı. Yangınlardan dolayı dumanlardan dumanlar güneşin önünü kapattılar. Sonra iklimler değişti ve bütün canlılar yok oldu. Dinozorlar da onlarla beraber, diğer canlılarla beraber yok oldular. Sonra hava temizlenince tekrardan dünya yeşermeye başladı. Gök taşları düştü. Meteor yağmurları oldu. Yanardağlar patladı.
Niye oldu?
Hı?
Niye bunlar?
Onlar işte o zaman öyle düştüler. Şimdi öyle düşmüyorlar ama. Neyi seviyorsun? Evet. Yiğit uyuyor şu an. Ona bir sürpriz hazırladım. Dinozorlu bir oyun etkinliği. Bunu ışıklı masanın üzerine koyacağız. Orada oynayacak. Evet. Kabaran su deneyini çok seven oğluma, dinozorları da çok seven oğluma. İkinci etkinliği de burada. Bakalım. Gel. Gel bakalım ne varmış orada bir bak. Işıklı masada ne bekliyormuş seni bir bak. Bak bakalım neler varmış onun içinde.
Şimdi yıkadım. Şimdi yıkıyorum.
Aa,
Video çıktı.
dinozor çıktı. Nerede? Öbür dinozorun nerede?
Video saklandı.
Nereye saklandı?
Kumun içinde.
Kumun içine saklandı.
Ama onu ayırmıyorum.
He. Alamıyor musun onunla?
Bu ne? Aa?
Aa.
Kebe. Bu ne oldu?
Evet, bu ikinci etkinliğin. Sen deney yapmayı çok seviyorsun ya. Bu da onun için yanardağ deneyi.
Aa, dinozor
Evet.
Ben de istiyorum.
Ne istiyorsun bir söyle bakayım.
Dikişi.
Göktaşı. Göktaşını indiremem sana. Ama başka bir etkinlik arayıp bulabilirim göktaşı.
Ama ben bunu istemiyorum.
İstemiyorsan yapma o zaman.
Hadi dikişi.
Bak etrafına simli simli göktaşları çıktı. Bak buraya buraya bak buralarda bak. Gördün mü?
Dikişi niye yapamadı? Yes, götürüyor. Yes, götürüyor. Hadi.
Efendim.
Ama niye tutuyorsun ama? Hadi.
Hı.
Suyu tutuyorsun içinde.
Evet.
Ben şey burada.
Evet. Ben sana bir dahaki sefere göktaşın böyle oyun hamurundan göktaşı yaparım, tamam mı? Çok güzel böyle parlak parlak oyun hamuru yaparız. Göktaşı olur. Yıldızlar yaparız. Şimdi yapamam. Hazırlanmam lazım onun için.
Peki ya
Hamur ben kendim yapacağım hamuru.
Ama ben yapacağım.
Tamam, beraber yaparız, olur mu?
Ben suyu seçiyorum.
Ne istiyorsun?
Suyu içiyorum.
Sarı istiyorsun. Peki tamam.
Sen?
Ben göktaşı siyah olur diye düşünüyorum ama parlak parlak siyah.
Ben paylaş paylaş.
Ha.
Getirmeyi diyen orada yaptım.
Getirip yanardağa atacağım.
Bak dikişi. Ben dikişi.
Var göktaşı içinde değil mi? Evet.
Dikişi içine gitti.
Evet, içine düşmüş göktaşı.
Aa, yanından uyuşuyor.
Hı. Evet ya.
Yes, kaldı.
Al T-Rex'i de dağın ucundan.
Hayır, sen aç.
Ben mi alayım?
Ama
Bir daha yanardağı patlatmak ister misin?
yeşil güzel yüzüyor uyuyor. Hadi çocuğumu da dikişiyi buldum.
Hadi göster neredeymiş göktaşı çadırında. Çadırın içindeymiş göktaşı.
Buldum. Buldum.
Aa, ne kadar güzel bir göktaşı o, harika. Çok beğendim Yiğit. Göktaşın çok güzelmiş.
Hem içinde beyaz var.
Evet, beyaz da var içinde. Nihayet göktaşımızı bulduk. Değil mi? Çok güzel.
Bu da beyaz.
Evet, o da beyaz.
Batı mı?
Evet.